M M O severler Ashes of Creation'ı çok yakından tanırlar. Çünkü Ashes of Creation M M O topluluğu için kurtarıcı niteliğinde bir oyundur. Ben de bu topluluğun içinde olduğum için oyuna karşı heyecanımı yere göğe sığdıramıyorum. Ben YouTube kanalımda sadece M M O içeriği üretmediğim için M M O'larla ilgisi olmayanlara biraz Ashes of Creation'dan bahsetmek istiyorum. Hem de M M O'cular da biraz bilgi tazelesin. Ashes of Creation iki bin on altı yılında geliştirmeye başlanan ve Kickstarter üzerinden yedi yüz elli bin dolar hedeflerken üç günde bir milyon dolar toplayıp kampanyanın sonunda ise üç milyon dolardan fazla para toplamış bir oyundur. Yani daha oyun ortada yokken bu adamlar öyle bir vaatte bulundular ki insanlar ceplerinden para çıkıp bu oyunu desteklediler. Peki bu oyunu bu kadar ilgi çekici ve değerli kılan şey neydi? Şunu bilmeliyiz ki oyunun yapımcı şirketi Intrepid Studio'nun kurucusu Steven Sharif'tir. Bu abimiz tam bir M M O manyağı ve bizler gibi piyasaya sürülen saçma sapan M M O oyunlarına o kadar sıkılmış ki kendisinin de oynayacağı bir oyun yapmak istemiş. O yüzden Steven abimiz iki bin on beşten beri ekibiyle bizlere şeffaf bir şekilde oyunun gelişimini videolar ve canlı yayınlarla anlatıyor. Peki Ashes of Creation nasıl bir oyun? Oyuncuların kararlarıyla şekillenen, sürekli değişen bir dünya hayal edin. Düşünün ki bir ormanda yaratıkları avlıyorsunuz ve çevrenize bir kamp kuruluyor. Zamanla bu kamp sizin ve diğer oyuncuların katkılarıyla bir köye, ardından da bir şehre dönüşüyor. Bu şehirlerin belediye başkanları bile oluyor. Bu belediye başkanlarını o şehrin vatandaşları olan gerçek oyuncular oy vererek seçiyor. Hatta birazdan da bahsedeceğim belediye başkanı ekibi bölge bölge gezip seçim kampanyası falan yürütüyor. Ancak siz şehrinizi geliştirirken komşu bölgelerdeki büyümeyi etkileyebiliyorsunuz. Ve başka bir oyuncu grubu bu şehirden rahatsız olup ne yapıyor lan bu lavuklar deyip size savaş açabiliyor. İşte bu yapı Ashes of Creation'ı benzersiz kılıyor. Mesela kış geldiğinde dağ geçitleri kapanıyor ve oyunda daha önce hiç görmediğiniz farklı yaratıklar ortaya çıkıyor. Ve altı aydır yaptığınız ticaret yolları kapandığı için o ticaret rotasını yüzlerce insanla beraber temizlemek zorunda kalıyorsunuz. Açık dünya P V E tarafında ise zindanlar ve raidler oyuncuların performansına göre uyarlanabilir bir zorluk seviyesi sunuyor. Örneğin bir grup zindana girdi ve ilk boss'u kolayca yenerse sonraki boss daha karmaşık mekanikler ve güçlü saldırılarla geliyor. Ve en sona sakladığım ise P V P sistemi. Oyunda altmış dört farklı sınıf olacak ve tercihe göre oluşturulan unique kombinasyonlarla kendi savaş tarzınızı oluşturabileceksiniz. Oyunun en kritik özelliği zaten savaş sistemi. Açık dünyada diğer kurulan şehirler ile düşman olmayı tercih edip yüzlerce oyuncunun olduğu devasa fetih savaşlarına şahit olabileceğiz.
Damn, what is that, bro?
Steven abimiz şunu vaat ediyor aslında. Bu vakite kadar piyasaya sürülen en iyi M M O R P G'lerin tüm pozitif yanlarını alıp kendi tarzlarıyla harmanlayıp bize sunmak istiyorlar. Şimdi buraya kadar anladık Ashes of Creation'ın nasıl bir oyun olduğunu. Bundan sonra işler daha da ilginçleşiyor. Şimdi bu tatlı tatlı anlattığım oyun bir kere çıkmak bilmedi. dokuz yıldır bu oyunu bekliyoruz ya. Beklerken de saçma sapan M M O'lar yüzünden sinir krizleri geçiriyoruz. Ama Steven abimiz akıllı. Sırf lan bu lavuklar yoksa bizim paraları mı ayıklıyor triplerine girmeyelim diye bize her hafta canlı yayınları açıp oyunu oynayarak oyunun gelişimini bizimle şeffaf bir şekilde paylaşıyor. Tamam paylaşıyor da sıkıldık be babacım, sal artık şu oyunu oynayalım dediğimiz yerde Steven abimiz şunu söylüyor. Sakın benim oyunuma karışma.
Ben sana alfa test server'ı açacağım. Ona da biraz daha para bayılacaksın ama git oyna ve bana geri bildirim yap. Bu oyun benim oyunum, o yüzden benim kurallarım geçer deyip bize alfa server'ı açtı. Bu sayede gelişmekte olan oyunu oynayıp Steven abimizle dertleşme fırsatı yakalamış olduk. Ben bundan önceki denemelere katılmamıştım. Ama Alpha ikinin ikinci aşaması için yüz on dolarcık bayılıp yirmi Aralık'ta açılacak olan test sunucusu için yerimi aldım. Sunucuyu yirmi Aralık Cuma akşamı onda açacaklarını söylediler. Ama her oyunda olduğu gibi on ikiye kadar sarktı açılış. Neyse ben bekledim o zamana kadar. Sonra dediler oyun açıldı, yapıştırın yiğitlerim, oyun sizin oyunuzdur, gazanız mübarek olsun. Ben de hemen heyecanıyla oyuna tıkladım ve oyun açılmadı. Bir daha tıkladım, bir daha açılmadı. Bir daha tıkladım, bir daha açılmadı. Ayarları değiştirdim, oyunu beş kere silip tekrar yükledim. Ekran kartı yazılımlarını sildim, yükledim, yok olmuyor. Sonra çok sevdiğim dostumu arayıp dedim ben bu oyunu oynayacağım. Beni kimse durduramaz. O da tamam kankacım sakin ol deyip bana yardım etmeye başladı. Neyse tam on beş saat süren iki tane format ve bir BIOS güncellemesinden sonra oyuna girmeyi başardım. Bu arada söylemeyi unuttum. Oyun başlamadan evvel Ashes of Creation'ın forumunda kendime yabancı bir guild bulmuştum. Hemen onların Discord sunucularına girip hepsiyle tek tek tanıştım. Dedim böyle böyle oldu. Oyuna neredeyse iki gün sonra girebildim. Bana bir el atın da beraber kasılalım. Allah için onlar da efendi çocuklar çıktılar. Dediler gel kardeşim sana yol gösterelim. Dedim eyvallah abi. Ama dediler ki biz öndeyiz sen arkada kaldın. Ama bize çabuk yetişirsin. Dediğimiz bölgelere git, orada kasıl, sonra katıl bize. Bundan sonrası daha da ilginçleşiyor. Oyuna hemen girdim. Başlangıç şehrini çok beğendim. Daha önce izlediğim alfa testlerinden daha güzel bir görüntü karşıladı beni. Bana dediler ki hiç görev mörev uğraşma, sadece atını alacak görevi yap, hemen level kasmaya başla. Ben de koştura koştura üç beş mob kestikten sonra hemen görevleri takip edip atımı aldım. Sonra dediler ki sakın oyunda solo takılmaya kalkışma, canavarlar kıçından kan alır valla. Başlangıç şehrin orada aktif etkinlikler çıkıyor, git oraya parti bulursun. Hemen gittim oraya, baktım harbiden millet cayır cayır etkinlik yapıyor. Ben de bir beyefendi olarak savaş meydanındaki yiğitlerden parti istedim. Onlar da aldılar beni ve gelen düşman dalgalarına karşı omuz omuza savaştık. Oyunun savaş mekanikleri hemen beni içine çekti. Attığım her skill acayip derecede haz veriyordu. Steven abimizin gerçekten oyunun savaş hissiyatına çok önem verdiğini daha iyi anlayabiliyordum. Sonunda level beş oldum ama artık orada işim bitmişti. Çünkü oranın seviyesi düşük gelmeye başladı. Gittim hemen Discord'a ne yapayım diye sormak için, baktım herkes çıkmış. Sonra hatırladım ki çok kibar bir Türk arkadaşım Ashes of Creation resmi Discord'undaki yazışmalarımı görmüş ve bana özelden mesaj atmıştı. Onların da küçük bir ekibi olduğunu ve istersem onlarıyla beraber oynayabileceğimi söyledi. Ben de bizim yabancıları göremeyince yanlarına gittim ve beni hemen gruplarına aldılar. Bayağı bir beraber kasıldık ve o gece ben yedi level oldum. Buradan kendine bol bol selam gönderiyorum. Level yediye gelesiye kadar şunu fark ettim. Unreal Engine beş ile hazırlanmış açık dünya ne kadar güzel gözükse de içi çok boş geldi bana. Moblar çok az karşıma çıkıyordu. Sonra Reddit'e bir bakayım dedim globalde oyuncular ne düşünüyor diye. Lan ne göreyim? Millet birbirine girmiş Reddit'te. Birisi diyor biz solo oynayamıyoruz, yaratıklar çok güçlü. Birisi diyor moblar çok az, mobların olduğu slotları da büyük gruplar almışlar. Oyunu oynayamıyoruz.
Başka birisi de diyor ki arkadaşlar saçmalamayın ve ağlamayı kesin. Bu bir alfa sunucusu, yani test sunucusu. Siz zevk alasınız diye değil, test edesiniz diye açıldı bu sunucular. Bence her iki taraf da haklı. dokuz yıldır geliştirilen oyunun testi de olsa bence daha aktif bir açık dünya olabilirdi. Ama ne olursa olsun bu bir test sunucusu. Bizim buradaki görevimiz oyunu oynayıp Steven abimize fikirlerimizi iletmek. O yüzden bence de millet ağlamayı kesip oyun oynamalı. Sonuçta kimse onları bıçak zoruyla yüz on dolar verdirip oyunu oynatmadı. Bizim amacımız zaten oyunun saçmalıklarını ve boşluklarını tespit etmek. Şuna da değinmek lazım. Oyun şu aşamada gerçekten solo oynanacak bir seviyede değil. Eğer level alıp bir noktaya gelmek istiyorsanız bir ekibinizin olması şart. Ama arkadaş mob kesmekten beynim eridi. Herhalde rahat otuz saat falan mob kesmişimdir. Asosyal oldum oğlum. üç gün boyunca evden çıkmayınca insan bir fenalaşıyor. Neyse benim yolculuğuma dönecek olursak Türk arkadaşlarımın yardımından sonra yedi level olup yatma kararı aldım. Sabah oyuna girdiğim gibi yabancı baba yiğitler oyuna girmiş kasılmaya başlamışlardı bile. Dedim ben ne yapayım, yedi level oldum. Onlar da Titan's Ring diye bir yer var. Oraya git, on level'a kadar orada takıl dediler. Gittim oraya, gerçekten onlarca oyuncu orada kasılıyor. Hatta ben oraya gelmeden önce Steven abimiz oraya gitmiş, A F K farming yapan herkesi kesmiş, sonra da gitmiş. Level ona kadar beş altı saat o bölgede takıldım. O vakite kadar edindiğim tecrübeler ne peki? Bir kere kaç level olursanız olun her klasın birbirine ihtiyacı var. Yani siz solo takılamadığınız gibi kurduğunuz grupta D P S, tank, healer dengesi yoksa yaptığınız leveling'in etkinliği çok zorlaşıyor. Mobları hala kesebiliyorsunuz ama o denge sağlandığında level alma hızınız direkt iki katına çıkıyor. Çünkü çok daha hızlı mobları kesebiliyorsunuz. Her sınıfın kendince muazzam yetenekleri var. Kendim fighter oynasam da Bard sınıfına hayran kaldım. Takıma ve kendine vermek istediği buff'ları şarkılar eşliğinde gönderiyor. Her skill'in ayrı bir şarkısı var. Bence çok detaylı ve ince düşünülmüş bir sınıf. Kendi oynadığım fighter sınıfına gelecek olursak ben kendimi bildim bileli hep yakıncı savaşçı karakterle oynadım. O yüzden de fighter tam istediğim sınıftı. İki elle kılıç kullanabiliyor ve full D P S ve hasar üzerine kurulu bir sınıf. Her attığı skill acayip zevk veriyor. Dönüyor, havalara atlıyor, adamın üstüne uçuyor falan, acayip zevkli bir klas. Moblara da karşı bayağı bir efektif diyebilirim. Ama önceden de dediğim gibi moblara karşı mücadele tam bir grup işi. Ekibin ile açık dünyada dağların tepelerinde gizli saklı kalelerin içindeki canavarlar ile mücadele etmek acayip zevkli. Açık dünya ne kadar boş gözüküyor desem de aslında kendinizi gerçek bir dünyada gibi hissedebiliyorsunuz. Steven abinin ne yapmak istediğini çok ama çok iyi anladım. Diğer basit M M O'lardaki gibi tek kişi yüz tane mobu toplayıp kesmesinden ziyade üç tane mobu yan yana gördüğünüz zaman ayaklarınız kıçınızı vura vura kaçıyorsunuz. Ve yeni canavarların olduğu bölgelere gitmek için rota stratejisi geliştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu acayip derecede gerçeklik hissiyatı uyandırıyor insanda. Kendimi gerçekten iki binlerin ortasında WoW oynuyormuşum gibi hissettim. Neyse sonra ben on level olunca yabancı arkadaşlar dediler artık bizimle takılmaya hak kazandın. İşte o zaman oyunu gerçekten öğrenmeye başladım. Tam bir temel fırkası gibi bir ekip kurduk. Bir Ukraynalı, üç İngiliz, bir Türk, bir Alman, bir de Sudanlı olmak üzere şampiyonlar gibi bir ekiple sabah akşam farm yaptık. Ben yanlarındaki en acemileri olduğum için sürekli çocuk gibi sorular sordum. Sağ olsunlar onlar da beni hiç kırmadılar.
İlk olarak şunu söylediler. Şu an oynadığımız Alpha iki testi Mayıs'taki Alpha ikinin üçüncü aşamasına kadar devam edecek. O süreçte Steven ve ekibi sunucuları ara ara kapatarak oyun içi kontenti sıralı olarak yavaş yavaş vereceklermiş. Yani ilerlediğimiz günlerde şehirler arası savaşlar, kervan mücadeleleri gibi bir sürü farklı içerik ile karşılaşacağız. Biz işte o yüzden açık dünyayı bu kadar boş hissetmişiz. Çünkü Alpha'nın amacı da o. Oyunu her şart altında test etmek. Bence de gayet mantıklı. Sonra öğrendim ki biz guild olarak Winstead şehrinin vatandaşları olma kararı almışız. Ve oranın belediye başkanı da bizim guild'den biri olacakmış. Dedim nasıl eminsiniz bizim adamımızın belediye başkanı olacağından? Onlar da dediler ki zaten çoktan diğer guildleriyle diplomasi yapılmış ve sayı üstünlüğü de bizdeymiş. Sonra aldılar beni şehre götürdüler. Dediler ki artık sen bu toprakların vatandaşısın. Git kendini nüfus müdürlüğüne vatandaş olarak kaydettir. Sonra bizim adama oy ver. Ben de tamam abi deyip ilk önce Winstead'in vatandaşı oldum. Ve gittim bizim adamımıza oy verdim. Ardından da beraber belediye başkanı için bölge bölge gezip insanlara yardım ettik. Çok zevkli oğlum. Kendi sistemimizi oluşturduğumuz bir dünyanın içerisinde diplomasi falan yapmak acayip keyifli bir şey. Ve sonunda üç günlük farmın ardından level on beşe kadar varabildim. Bu arada oyundaki maksimum seviye level yirmi beş zaten. otuz saatlik oyun tecrübemden sonra hemen sizinle paylaşmak istedim. Bence Ashes of Creation'ın çıkmasına daha çok var. Evet, hepimiz tepkiliyiz. dokuz yıl oldu. Yeter artık gelsin bu oyun diyoruz. Ama sonuçta Steven'ın oyunu ve anlaşılan Steven oyunu geliştirirken bir yandan da oynadığı için bu süreçten çok keyif alıyor. Bizim de bunu denememiz için alfa testi gibi imkanlar sunuyor. Ben oyunu oynamaya devam edeceğim ve her yeni gelen büyük etkinlikte sizlere başımdan geçen maceraları anlatmaya devam edeceğim. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için çok önemli. Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İyi eğlenceler arkadaşlar.